Sevgili arkadaşlarım selamlar. İndeks Akademi'ye yine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlar, her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki Türkçe dersimiz her zaman akışta ilerleyecek. Ancak burada önemli olan hayata dair minik bir anekdot lazım. Eğer ruh sağlığınız iyiyse ve siz kendinize özgüven noktasında yeteri kadar önem veriyorsanız emin olun burada gördüğünüz matematik, eğitim bilimleri, coğrafya, daha ismini sayamayacağım birçok ders sizin için tereyağından kıl çeker gibi olacak. Her zaman şunu unutmayın. Düşebiliriz bu hayatta, hep yokuş var, hep yokuş var, bir o kadar da iniş var. Aynı kalp atışı gibi düşünün hayatı. Yani bir yukarı çıkacağız, bir ineceğiz. Bir yukarı, bir çıkış, bir iniş olacak. Bu olduğu zaman doğru yönde gidiyoruz demektir. Ama bilirsiniz ki hayatta hep düz çizgi gittiği zaman arkadaşlar bu aynı zamanda ölüm demektir, biliyorsunuz değil mi? Kalbin ölümü demektir o düz çizgi. Bu yüzden yapmanız gereken şey şu. Düştüğünüz anda hemen toparlanın. Size iyi gelen insanlarla bir arada olun. Size iyi gelen insanlara derdinizi açın. Bir hava alın, bir yürüyüş yapın, bir hayvan sevin, bitki sulayın. İlla her şey hayatta para demek değil. Çıkın sahil kenarındaysanız bir sahile çıkın. Her zaman o özgüveni yerinize getirin ve yerine geldiğinde o özgüven ne olacak biliyor musunuz? Kaldığınız yerden daha güçlü devam edeceksiniz. Emin olun bunlar işin sadece güzellikleri. Tabii ki de bu hayatta sınavımız var. Hepimiz bir sınavdan geçiyoruz ve binlerce sınavdan geçeceğiz. Eğer sınav olmasaydı, her şeye çok kolay ulaşabiliyor olsaydık hiç önemi kalmayacaktı. Yani bugün yönetmenim sayıların yazımını bilmek onlar için hiçbir şey ifade etmeyecekti. Bizim için hiçbir şey ifade etmeyecekti. Bu yüzden sevgili arkadaşlarım, tabii ki de biliyorsunuz ki bir aile sıcaklığı olan İndeks Akademi'de de mutlaka bizler varız. Her zaman ders için karşınızda değiliz. Her zaman yanınızda arkadaş olarak, bir aile bireyiniz olarak, sırdaşınız olarak yanınızdayız. O zaman artık ne yapıyoruz sevgili arkadaşlarım? Dersimize başlıyoruz. Özgüvensiz akademisyen, özgüvensiz memur, özgüvensiz öğretmen olmaz diyerek sayıların yazımıyla birlikteyiz canlar. Sevgili arkadaşlarım, sayıların yazımında biliyorsunuz ki harfleri de kullanabiliyoruz. Türkçemizin güzelliği harflerle de yazılabilir. Bu durumda ayrı yazacağız. Dikkat ediniz, bizim için önemli olan tarafı şu sayıları gördüğünüz anda bir şeyleri ayrı yazmak. Bakalım. Kendisine 250 lira verdim ki evin faturalarını ödesin demiş. Dikkat ettiyseniz 250'yi ayrı ayrı sayılardan oluşmuş, birden fazla kelimeden oluşmuş. Ne yapıyorum? Ayrı yazıyorum. 500 dediniz, ayrı yazdım. 6000 dediniz, ayrı yazdım. Harfleri kullanırken de dikkat edeceğim. Birinci maddemiz bu. İkinci maddemizde bir uyarı var. Burası oldukça çokomelli bir bölüm. Hocam saat Para tutarı, ölçüler, istatistiki veriler söz konusu olunca rakam kullanabilir miyim? Evet, Türkçe'de arkadaşlar. Şimdi düşünün, basamak çok fazla. Basamak çok fazla olunca sizin bunu yazıyla yazmanız çok uzuyor değil mi? Eğer bu konular devredeyse mutlaka sayılarımızı, rakamlarımızı kullanabiliyoruz. Yani saat yazarken 16.30'da, 10'da, bir de burada çok önemli bir durum var. Bunu bizim yarışma programlarımızda da koydular biliyor musunuz? Yönetmenim çok meşhur, isim vermeyeyim. Böyle para kazandıran bir yarışma var. 10.00'da mı? Yok efendim 10'da mı? Arkadaşlar tam sayıları sakın 00 diye okumayın. Bizde 10'da bitti. 10.00'da 21.00'da yaparsanız biz bittik. Bu yanlıştır. 00'da diye bir kullanımımız yok. Tam sayıları biz ne yapacağız? 21'de diye okuyacağız. Bu kullanıma dikkat edelim, tamam mı? Ya da hocam para tutarı vereceğiz. Uzun. İnşallah bu para tutarlarını hepiniz fazlasıyla kazanırsınız. İnşallah tez zamanda. 2.500.000 lira dedim. Şimdi biliyorsunuz ki basamakları biz noktayla ayırıyoruz değil mi? Basamakları ayırdıktan sonra hocam şu 2.500.000 lirayı ben uzun uzun yazıyla yazsam Allah koca bir paragraf lazım. Onun yerine ne yapıyorum? Türkçenin güzelliği olarak rakamları, sayıları çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum canlarım. Burası çok önemli. Sayıların yazımını ÖSYM mutlaka seçeneklerde sorar. Size sayıların yazımıyla ilgili bir yanlışlık vardır sorusu genellikle soru bankalarında çıkar. Ama ÖSYM bu yazım kurallarında her birini karma olarak sorduğu için seçenekleri dolduran bir ünitedir. Ama önemli bir ünitedir çünkü seçeneklerimizde mutlaka gelir. Hadi gidelim bakalım. Diyor ki bize saatler ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Nasıl? Saat 11'i 20 geçe ara sınavlar başlatıldı. Yazabilirsiniz. Yani çok uzamadığı sürece bizim için bir problem yok. Dikkat ettiniz mi? Biz bunu rakamla da yazabiliyoruz. Biz bunu yazıyla da yazabiliyoruz. Ama önemli bir tarafı var yönetmenim. O elinizde meşhur telefonlar var ya, hani o dijitaller, o akıllı telefonlar. O akıllı telefon yönetmenim sizde de şöyle gösteriyordur değil mi? İki noktayla. Ama Türkiye'de bu kullanım söz konusu değil. Türkiye'de biz sadece noktayı kullanırız. Türkiye'de 16. saatin 30. dakikası gibi düşünebilirsiniz. 17. saatin 5.
Dakikası diye düşünebilirsiniz. Türkiye'de asla saatler arasında iki nokta kullanımı yoktur. Sadece nokta kullanımı vardır. Çok çok önemli bilgi. Babam gelsin desin ki oğlum nokta mı kullanılıyor, iki nokta mı? Kusura bakma baba derim. Öyle yok, öyle yok baba, kusura bakma yani. Babam gelsin cevabı vermem ama siz istediğiniz için her zaman bu cevabı vereceğim. Geliyor sıradaki maddemiz. Bize diyor ki 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar, trilyon sözleri harfle yazılabilir. Çünkü arkadaşlar düşünün, adliyedesiniz. Hakim karar verdi. Anında önümüzdeki katibe de yazacak. Yanlışlıkla sıfıra fazla bassa ne olacak? O zaman farklı kararlara gidebilir değil mi? Bu yüzden Türkçe bir güzellik getirmiş. Diyor ki çok fazla basamak olduğu zaman kaç o? 4 veya daha fazla. Çok fazla basamak olunca bin, milyon, milyar, trilyon gibi sözleri yazıyla yazabiliyoruz. Türkçenin güzelliği yine rakamla yazıyı birleştirebiliyoruz. Reklam yapmak için 1.200.000 kalem yaptırıp dağıttık diyorum. Şimdi uzun bir basamak var burada, doğru mu? Uzun bir basamak varsa ben niye bunu uzun uzun sıfırları tek tek düşünerek yazayım? O zaman bir rakam, bir yazı, bir sayı, bir yazı şeklinde gidebilirim. Türkçenin güzelliğidir. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. O zaman gidiyorum. O zaman bana diyor ki birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Bu okulda 350 kişi üniversite sınavına girmemiş deyince ne yaptım? Birden fazla kelime. Bir de yeni olarak yönetmenim manifest diye bir şey çıkmış. Böyle kişiler onun enerjisine inanarak gelmesini söylüyorlar. Böyle 7 7 7 7 diyorlar. Duydunuz mu daha önce? Evet, manifest etmekmiş. Ben de onu yeni duydum. 7 7 7 7. Ben bunu sürekli 777 diye okuyorum. 777 diye okuyacaksa o zaman ben bunu ne yapacağım canlar? Hop, ayrı yazacağım. Bunu da unutmayın. Umarım manifestlediğiniz her şey yolunu bulur, sizi bulur. Şimdi aha burada sevgili Metin Şimşek, sevgili Metin Şimşek, sana sesleniyorum. Öncelikle Malatya'ya selam olsun. Sevgili Metin Şimşek, gördüm ki bazen hızla yakalamak için üleştirme paylaştırma demektir. Bizim üleştirme sayılarımızı rakamla yazıyormuşsun.
Buradan sana sesleniyorum Metin Hocam. O derse acilen basarım eğer yine rakamla yazarsan. Canım hocam tabii ki de rakamla yazmıyor. Yazıyla yazıyor. Çünkü ben onu derse girmeden hocam yazıyla yazıyorsun değil mi üleştirmeleri diyorum. Şimdi yönetmenim, serviste öğrenciler ikişer ikişer. Şimdi buna biz üleştirme diyoruz. Herkese eşit paylaştırmışız değil mi? Herkese bütün kolileri beşer beşer sayıp kamyonlara yerleştirdik diyorum. Burada dikkat ettiyseniz bir paylaştırma durumu söz konusu. Ama siz gider de bunu şöyle kolay olsun hocam ben hızlıca yazıyorum derseniz ÖSYM bunu yakalıyor arkadaşlar, dikkat. Sakın böyle bir rakam bir er eki yazılmayacak. Çok önemlidir üleştirme sayılarının yazımı soru bankalarında sıklıkla olsa da ÖSYM'de şu ana kadar sadece seçenekleri doldurdu. Dikkat ediniz, çok önemlidir. Mutlaka size bu kazanımı soracaktır. Hemen iniyorum. Para ile ilgili işlemlerle senet, çek ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılıyor. Şimdi nedeni var. Neden bu çek senetlerde bitişik yazılıyor? Hemen gelin görelim. Sevgili arkadaşlarım, çoğu zaman görmüşsünüzdür. Çek ve senetlerin başında şöyle her ne kadar hashtag dense de onun adı hashtag değil, kare işareti. Kare işaretinin arasında sayıları bitişik yazıyoruz. Kötü niyetli insanlar araya gidip de 750 TL 45 kuruşu gidip şuraya 1750 TL yapmasın diye. Bunu yapmasın ki yani dolandırıcılık olayları gerçekleşmesin diye ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Bir de başına kare işareti atıyoruz. 700 şöyle yazılıyor. 750 TL, hop hemen bir de başına şöyle kare işareti atıyoruz ki ne olmuş oluyor? Araya kimse sayı koymasın. Yönetmenim 750 TL değil de 2 milyon yazarsa bittik. Biz bittik. Evi ocağı söndürdük o derece. O yüzden dikkat edin. Çek ve senetlerde bitişik yazıyoruz. Şuraya hemen bir notunu da alalım şöyle. Bitişik noktalarında bir, nerede? Çek senetlerde, ticari belgelerde bitişik yazıyoruz. Başka? Sayılarla oluşturulan oyun ve nota adlarını da bitişik yazıyoruz. Çünkü artık ne oldu? Bir oyunun adı bir terimleşmeye doğru gitti değil mi? Müzik etüdündeki 16'lık nota. 16'lık nota artık bir notanın ismi olduğu için ne yapıyorum? Notaları da bitişik yazıyor muyum? Hemen aldım notunu şuraya.
Başka, yaz akşamlarında arkadaşlarıyla kahvehanede 101 oynuyor dediğim zaman bu da artık o bir okey oyununun türü değil mi arkadaşlar? Yani ne oldu? Artık oyun dünyasına yeni bir kelime kazandırdım ve oyun adlarını da ne yapacağım? Örneğin 5 taş dediğimde küçüklüğümüzde oynuyorduk, doğru mu? Ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Bitişik yazılan yerleri sakın ha sakın unutmayınız. Yıldızlıyorum. Çek senetlerde, notalarda ve oyun adlarında bitişik yazıyoruz canlar. Hocam bayağı kesirler, yani basit kesir, daha çok bu ifadeyi kullanıyoruz. Basit kesirlere getirilecek ekler alttaki sayı esas alınarak yazılacak. Nasıl? 3 bölü 7 diyoruz değil mi? O zaman alttaki sayıya göre eki getireceğim. 3 bölü 7 i diyorum. 7C diye okuyorum. Doğru mu sevgili arkadaşlarım? 3 bölü 7C diyerek de hemen şuraya unutmayınız. Neyse, örneğin 1 bölü 4'ünü ben yedim. 1 bölü 4'ünü diyerek yapıştırıyorum. 2 bölü 5'ini diyerek ben getiriyorum. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Önemli olan nokta alttaki sayının getirisidir. Hemen bakıyoruz. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. Şimdi arkadaşlar siz 17.'yi şöyle yanına nokta koyarak 17. 76. 20. diye verebilirsiniz. Ya da aynısını 76. diyerek de yazıyla da verebilirsiniz. Bu iki kullanım doğrudur, problem değildir. Ancak bir uyarısı var bu işin. O uyarı diyor ki şimdi öyle bir nokta, bir ıncı inci kullanamazsın diyor. Öteki türlü ne oluyor? İkincinci anlamını katıyor. Beşincinci anlamını katıyor. Biz bunları nasıl kullanabiliriz? Bir, ya şöyle kullanırız, ikinci deriz, sadece noktayı kullanırız. Ya da gideriz iki, bir tane kesme getiririz. N, C, I getiririz. Çünkü 2'nin sonunda I harfi olduğu için sadece ikinci olarak N, C, I'yi getiririz. Ya da beşinci şeklinde noktayı kullanırız. Ya da hocam noktayla vermek istemiyorum, ben onu yazıyla vereyim derseniz de 5 kesmeyi getiriyorum, inciyi yazıyorum ve doğru kullanımları bu şekilde oluşturuyorum. Bu ünitemiz sevgili arkadaşlarım nasıl bir ünitedir biliyor musunuz? Ara bir ünitedir. Yazım kurallarında ara bir başlık olarak gelse de seçenekleri mutlaka dolduran ünitelerden bir tanesidir. ÖSYM Bu parçadaki numaralanmış altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır diye sorar. Size uzun bir parça verip 1, 2, 3, 4, 5 diye de numaralandırır. Orada dikkat ederseniz sayıların yazımını seçeneklere mutlaka koyuyor. Önemli tarafımız da nedir? Tabii ki de bitişik yazılan kısımlarıdır. Dikkat ettiyseniz çoğu yerde ayrı yazıyoruz ama o bitişik yazılan yerlerimiz bizim için çok önemli. Çek senet, nota ve oyun adları. Burada bitişik yazacağız. Hocam çek senetlerde araya dalavere yapılmasın diye. Nota ve oyunlarda artık o dünyaya, müzik dünyasına ve oyun dünyasına yeni bir kavram gönderdiğimiz için buradakileri bitişik yazacağız. Yönetmenim.
Efendim.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Canlar, dinlediğiniz, bana vakit ayırdığınız, evimize misafir olduğunuz için teşekkür ediyorum. Diğer derslerimde, diğer kurallarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Gidiyorum ben.